Müthiş bir mücadele bizleri bekliyor.
Seri top çevirmeler başladı. Zeynep'ten rakibine harika bir fake. Potayı gördü ve sayı. Maç düşündüğümüz gibi hızlı başladı.
Bir set hücumu daha izleyeceğiz. Müge boşluğu buldu. Potaya hareketlendi ve sayı. Müthiş bir koşu bu.
Yıldızlar maça ortak olmaya çalışıyor. Daha fazla sorumluluk almaları gerekiyor. Şimdi Güneş'e uzun bir pas, atış ve sayı.
Bir karşılık gerekiyordu ve başardılar. Mars sert savunmayı aşmaya çalışıyor. Potaya gitti. Tek başına ve sayı.
Yıldızlar toparlandı. Rakip sıkı savunmalarla karşılık vermeye çalışıyor.
Bir hücum daha izliyoruz. Mars boş kaldı. Ve sayı. Mars'ın hareketliliği gerçekten inanılmaz. Ve yıldızlar maçı kazanıyor. Güçlü oyunları karşısında rakip tanımıyorlar. Düdük çaldı ve diğer finalisti belirleyeceğimiz maç başladı.
Farklı oyunlara sahip iki takımın mücadelesi. İlginç bir maç bizleri bekliyor.
Alışık olduğumuz pozisyon oyunu ile hücuma başlıyorlar. Uzaklardan bir atış ve sayı.
İşte bu be! İşte bu!
Şaşırtmıyorlar ama gerçekten muazzam.
Elden ele topu gönderiyorlar. Savunma karşılık veremiyor. Aynı noktadan bir atış ve sayı.
İşte bu be!
Bir şey yapmaları lazım. Şu an çaresiz kaldılar. Oyunu değiştirmek zorundalar.
Set yine kuruldu. Aslan avantajını kullanıp topu kaptı. Potaya gidiyor ve sayı.
Oyuna daha fazla hareket katıp baskın gelebilirler.
Seri hücuma başladılar. Yiğit Efe'den harika bir koşu. Aslan onu görmedi. Kendi potaya döndü ve sayı.
Bu hareketliliğe karşılık vermeleri zor. Tonguç'tan Yiğit Efe'ye potayı gördü ve sayı.
Yürü be! Yürü be! Ve maçı kazandılar. Geç çözdüler ama galip gelmesini bildiler.
Bir dakika ya. Ben itiraz ediyorum kardeşim. Böyle saçma şey mi olur ya?
Aspar. Adil bir müsabaka oldu. Ortalığı karıştırma.
Ne adili Allah aşkına ya? Şike var kardeşim, şike. Ben kabul etmiyorum.
Ama Aspar, herkes bize bakıyor, tamam.
Ama şike var Selim ya. Normalde ben kazanırım hep, değil mi?
Evet, sen kazanırsın.
Öttürmesin onu Selim.
Tamam.
Öttürmesin bak.
Öttürmeyecek Aspar.
Öttürme, öttürme.
Gel.
Sen bana kırmızı kart gösteremezsin. Bak beni tutma Selim. Kamil abi seni sayarım. Seni sayarım, çekil.
Yapma.
Sen bana kırmızı kart gösteremezsin.
Var.
Aspar gel.
Bana bak. Var kayıtlarına bakacağım.
Gel gidiyoruz Aspar.
Gerekirse federasyona kadar gideceğim. Sen beni tanımıyorsun Sadi.
Tamam gideceğiz. Vallahi gideceğiz Aspar, gel.
Sen beni tanımıyorsun. Kamil abi
Gel gideceğiz Aspar, gideceğiz, her yere gideceğiz Aspar, gel.
beni tutma.
Gel.